Çıkıyor ya.
Gelişinden belli zaten.
Hangisini beğeniyorsan.
Gelişen yan yan geliyor değil mi?
Soğusun sıvatı hissetme. Soğutmuşsun kaynar kaynar.
Ne diyor? Hiç kimse etmiyor.
Ay Allah. Sen çay içersin biraz da şey.
Selim oynadı.
Bunları bir yere koysaydık ya.
Selim oynatacak galiba bu duvaklığı
Nerede ya?
Mısırı oynatacak ana mısırı.
giydi. Duvaklık giymiş.
Hani iki tekelleme söyle mısırı da olsun iş.
He he.
Tekelleme söyle acık, türkü söyle.
Evet.
Burandan açtı gelin, batlıcan başlı gelin desene.
Ha. Bak. Gördün mü?
<laughs> Öyle diyordu.
Ha.
La buraya gelin lan.
Öğreniyor artık yedekler.
Yok nereye gitti ya?
Kız sen niye yapacaksın çocuğun ağzı oraya?
Mısır yesinler ya.
Olsun acık bırak ya.
Kaynar da Allah.
Evet.
Nereye gittin ne bileyim.
Anne beri bak.
Buraya bak buraya Sarı abi bak.
Kübra benim telefonumu alsın da gelsene be.
Öyle iyi çıktılar.
Tamam çay demleriz size. Abla gel Kübra abla.
Aa.
Bir iki tane tekerleme söyle. Gelmiyor ki aklına.
Kübra işittin mi?
Ne tekerlemesi
Düşünemiyor şimdi.
Benim telefonumu alsın da gelsene oğlum içeride.
söyleyeyim daha Suat hep unuttum her şeyi.
Mevlide'nin türkülerini söyle Mevlide'nin.
Kapıyı kapatma. Koz bırak. Anahtar nerede?
Bildiğini de unuttu, bildiğini.
Olsun kapatma.
Ah, ah, ah.
Anahtar dışarıda.
Al bakayım şunu.
Uzaktan açtı gelin, baldıcan başlı gelin.
Hah, o yeter.
Lan yaktı çocuğun elini ya.
Tuz, acık tuz at.
Çok söylüyorlardı, çok şeyi unutayım hep.
Yerlere, pis yerlere bırakma şunu ya.
Ya
Ya.
Ha gazetenin üstüne bırak abi.
Kaşığın üstüne bir yere bırak.
Güççülü nasıl Türkiye yakıyordu Helim abiye?
Şunun içine bırak. Şuraya bırak.
Pencereden bak bak.
Ne kadar sakız geveği bu olan ya.
İncir üzüm at bana.
incir üzüm atma.
Buna yakıyordu, buna.
Nasıl yakıyordu ama?
Onu söyle biz unuttuk de.
O buradan ağrı eve gidiyordu. O da orada penceredeydi.
Ha.
Helime hoca diyordu mesela ben ne bileyim. Pencereden bak bana, inci üzüm at bana. İnci üzüm atmazsan Helim altın saat tak bana dedi.
Ha. Yüzük tak demiyor ki.
Ya.
He?
Abiye gel kızım ha. Onu annemin yeri. Baban abiye gel, baban yana otur, yana otur.
Kırandan açtı gelin, baldıcan başlı gelin.
Nereye oturayım Kübra?
Yürümesinden belli, 30 oynaşlı gelin.
Dur öyle dursun be.
Sen buraya. Ay, o neyi başına da şey diktin.
Ya azıcık at tuzu lan. Anam nasıl yiyeceğim lan?
Ver.
Erit güneşim erit, yamaların karına. Bekar kızlar çok sever enterinin darına.
Ne oldu millet bütün mısırları millet mısır çekiyor ya. Çekin çekin anam çekin be. Dur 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 bozma dur.
Dur benimkini
Dur.
Kucağıma çekeyim, kucağıma.
de çeksin. Dur şöyle.
Çıktım çeşme başına, yarı
Gel bak bak.
Allah
yazdım
Abi çeksin seni.
Allah.
taşına.
Herkesin mısırını mı
Gel gel.
Gelen giden
çekecek millet?
Ha çekti.
okusun neler geldi başıma.
Ben mısırı tutuyorum dur lan. Ha diğer tamam.
Ayağım yalın ayak, kardan giderim kardan.
Göknur. Beri gel bakayım.
Söz verdi de gelmedi, ne olur öyle yardan.
Oo, anama bak geldi lan.
Semiha abla beri bak.
Giderken bize uğra, kebabı közde doğra.
Ne çekeceğim beni ya, bırak. Ben ne çekeyim ya.
Beri bak.
Benden gayrı
Haydi arkadaş.
Ana bak buraya bak.
seversen, bilinmez derde uğra.
Fittiri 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 fit.
Dondurdu.
Kübra, seninkini kızım kardeşinle bölüştürelim mi?
Bölüştü bölüştü hepsini yeme.
Neydi dünya?
Yiyemez. Ha bu büyüğünü ha bölelim ha
Niye dondurdu?
Çıktım çeşme başına, yazı yazdım taşına.
kocaman. Belki de. Tamam koyarız.
Gelen giden okusun, neler de geldi başıma.
Hani bakayım.
Böyle az soğusun böyle bölelim.
Allah.
Yaylanın suyu acı, geliyor çifte bacı. Büyüşüne böyle gücü can ilacı.
Onu da çeksin.
Götür mü gel?
Ağzındaki ne la?
Gürgen yaprak
He?
Kucağıma gel.
açmadan dibi serin olur mu?
Bak koşma diye.
Gülmemeler bitmeden adam gelin olur mu?
Ne oldu be?
Tam oldu bu iş.
Ah oğlum ah.
Aç da şimdi onu dinlesin acı kurban.
Enterim daldan iyi buldun mu benden iyi?
Çalayım mı lan?
Ben bir yere vuruldum vallahi senden iyi. Hep gitti türkülerim.
Sır aldı gelmiş. Hep mi?
He? Pişmemiş mi?
Pişmedi gibi bu mısırlar ya.
Çok çok.
Pişmiş. Pişti be, ne pişmemesi.
Allah Allah.
Kübra al. Kübra.
Tuz.
Hı, tuz da koyalım.
Kaynar kızım.
Yaylanın çimende
Yemişsiniz de.
Yunus da ablana vereceğim.
inek yayarım inek.
He.
Yiyecek mi oğlum sen de?
Kız ben senin yüzünden yedim 150 değnek.
Sen ye, sen seviyorsun ya bunu. Geçen sene çok yiyordum bundan. Evet. Aban iyi bak sen de ye. Hadi.
Yayla yolu daracık, sular akar azacık.
Sana da göstereyim. Al biraz daha.
Abu kızın memesi hepsinden ufacık.
Ne diyor? Bir şey dedi orada anlayamadım iyi. Ne? Bir daha söyle bakayım.
Sakinekinden ufak değil.
Acık acık ye ye.
Ah, ah, ah.
Şimdi o türküyü söyleme burada açsın. Anamı bir dinlet bakalım.
Bilgisayardan şey televizyona at. Ne güzel gösteriyor.
Hep mısır yiyor be. Ay maşallah.
Sen de mi yiyorsun?
Bayağı mısır yiyor lan bu.
Benim ağzım yok mu lan?
Ha.
Hatırlıyorsunuz zaten.
Semiye sosu gir ki çek.
Babaannem sıcak bir anne. Hep yüzümüz gözümüz şey oldu. Gülümse.
Hafif gülümse.
Yunus bak, Yunus bak.
Al amcaya bak, abiye bak, abiye Yunus bak.
Bak Yunus bak Yunus bak.
Göknur pişmiş mi?
Hmm.
Aa, bunu da sen yana.
Ben yiyemem şimdi çok uzun.
Ağzına tut ağzına.
Al öyle al.
Şey çekin.
Oradan hala tuz verdi oradan.
Yalandan tut ağzına bile.
Ağzını cepretme.